Finans menüsünden carilere geliyoruz. Burada bütün carilerimiz bakiyeleriyle beraber listeleniyor. Filtreyi aç butonuna bastığımız zaman dilediğimiz cariyi seçebiliriz. Mesela kurumsal yazılım carisini seçtim. Mouse'a çift tıkladım. Cari kart ile ilgili bilgiler burada görüntüleniyor. Mesela şurada firmanın web sitesini doldurayım. Kaydet butonuna bastım. Gördüğünüz gibi bir değişiklik yaptığınızda bu güncellemeyi kaydedebiliyorsunuz. Buradan temizle butonuna bastığınız zaman filtre tamamen temizlenmekte. Filtreyi aç butonuna bastığınız zaman buradaki filtrelerle de ekranı filtreleyebilirsiniz. Bizim programımıza yeni geçiş yaptığınızda daha önceki programınızdaki carileri bizim programımıza aktarmak için Excel aktarımını kullanabilmektesiniz. Şablon indir butonuna basıyorsunuz. Bu şablonu indiriyorsunuz. Şablonun içindeki verileri doldurduğunuzda Excel aktarım menüsüne geliyorsunuz. Şablondan aktar butonuna basıyorsunuz. Var olmayan kayıtlar eklensin işaretliyorsunuz. Dosya yükle butonuna basıyorsunuz. Hazırladığım cari kart listemi dosya olarak yükledim. Aktar butonuna basıyorum. Böylece yeni aktarmış olduğum cariler de programa eklenmiş oldular. Bu cari kartlar yüklendi fakat hesap planı kodları yüklenmemiş. Bu durumda hesap planı kodlarını yükleyelim. Daha sonra cariyi yeniden güncelleme işlemine tabi tutarız. Muhasebe menüsünden hesap planına geliyorum. Excel aktarımına bastım. Şablonu ben daha önce indirmiştim. İndirdiğim şablonu doldurdum. Şablondan aktar butonuna basıyorum. Var olan veriler güncellensin. Dosya yükle butonuna bastım. Hesap planı Excel'den. Bu listeyi aktarıyorum. Şimdi buradan filtre aç butonuna bastım. 120 hesaplarıma bakayım. Gördüğünüz üzere yeni carilerin hesap planları yüklenmiş durumda. Cariler kısmına geçiyorum. Excel aktarımı yapacağım. Şablondan aktar butonuna bastım. Bu sefer var olan veriler güncellensin işaretledim. Dosya yükleyeceğim. Cari kart listesi Excel'den. Aktar butonuna basıyorum. Gördüğünüz üzere hesap planı kodları da dolmuş oldu. Daha önce hesap planı kodlarının yüklenmemesinin nedeni bu hesap planı kodlarının öncelikle hesap planına yüklenmemiş olmasıydı. Hesap planı listesini bu şekilde oluşturdum. Cari kart listesi de bu şekilde oluşmuştu. Gördüğünüz üzere muhasebe hesap kodu alanı doluydu. Fakat bu muhasebe hesap kodları muhasebede yoktu. Ben de muhasebe hesap planı kodlarını yükledim. Daha sonra bu carileri yeniden yükleyip güncelle seçeneğiyle hesap planı kodlarını yüklemiş oldum.